Herkese merhabalar. Ee, size bugün e, bu pandufların yapılışını göstereceğim inşallah. Normalde bu iple yapacaktım ama e, böyle tatlı bir pembe e, geldiği için bugün bunu sipariş aldığım için bundan öreceğim. Aynısının e, otuz sekiz otuz dokuz numarasını da ördüm. Böyle bu şekilde üç buçuk numara tığ, otuz altı otuz yedi numara kaymaz tabanlı. Bu ördüklerime ikiden fazla ip gitti. Tabi sizin el e, örüşünüze göre farklı olabilir. Daha az ya da daha çok gidebilir. E, kullandığınız tığla alakalı. Ben üç numara kullanacağım. Daha sıkı, daha güzel olması için. Elim de sıkı biraz. Belki de ondan e, ikiden fazla gitmiş olabilir. Ama büyük ihtimal buna e, iki yeter diye düşünüyorum. Ama yetmezse de şu artandan kullanacağım artık. Evet, şöyle şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım hanımlar. Şöyle en üstten. Hep arkadan başlıyorum ben panduflarımı ya da babetlerimi ki e, izi arkada kalsın diye. Zaten bunlarda da pek fazla belli olmuyor. Şurada da göstereyim ben size, bakın. Şu şekilde. Şurası benim bitiş. Pek de bir şey fark etmiyor ama yine de ufak da olsa bir aralık farkı oluyor. O da en azından arkada kalmış olur. Bakalım şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek iki tane dolduruyoruz buraya. Şunu da arkaya alıyorum. Hemen içeride onu da kaybediyorum hanımlar, ayağınıza takılmaması için. Şu uçlarını da yakarsanız daha iyi olur. Hafiften böyle ateşte ilk baştakine iki battım. Diğerlerine de iki batarak devam ediyorum hanımlar. İkişer ikişer batarak en uç kısma kadar geleceğim.
Üzerine alıp sık iğne şeklinde. üç tane yapacağız ama burada. Tekrar yine diğerlerine ikişer ikişer. Bakın herhangi bir kasma falan yapmıyor. Gayet rahat bir şekilde. Yine başa kadar burada bir takıldı galiba. Başa kadar yapayım. Tekrardan size göstereceğim. Evet, yine tekrardan başladığımız yere geldik. İkişer ikişer batarak en baştakine de iki batmıştık başlarken. Ve şimdi tekrar oraya bir tane daha batıp kaydırma yaparak burada birleştiriyorum hanımlar. iki, üç zincir çektim ve burada gördüğünüz her birine birer tane batarak ikili trabzan yapacağız. En başa da üç tane battım. Şu kısmı, uç kısmına. Burada da diğerlerinin de hepsine ikişer ikişer batarak tamamladık tabanımızı. Gayet de güzel duruyor. Herhangi bir kasma falan ya da bolluk yok. Şimdi de tekrardan bakın şöyle iki ikili trabzan hemen yanındakine başlayalım. Üzerine alıp hepsine ikili trabzan yaparak en başa kadar dönüp gelelim. Bu şekilde. Evet. Bakın bütün etrafını ikili trabzan olarak döndüm. Ve burada bir tane daha batacağım. Burada size söyleyeceğim bir şey var, bir püf nokta var. Eğer e, şimdi bunu sayılarını mesela ilk sıradaki sayı öbürüyle aynı olmasını, öbür tekin e, Sayılarıyla aynı olmasına dikkat ederseniz büyük ya da küçük olmaz. Çünkü bazen yaptığınızda bazı e, panduflar büyük, öbürü de küçük durabiliyor. İşte e, kesme yaptığınız zaman sayılar uymuyor. Burada üç tane zincir çekip şimdi ilk baştakini bu zinciri arka taraftan almış gibi sayıyorum. Öyle oluyor çünkü daha güzel duruyor. Öbür tarafta denk gelirse ön taraftan beline dolayarak aldık. Şimdi ikincisini de tekrardan iç kısımdan beline dolayarak alıyorum. Bütün bu sırayı bu şekilde önden arkadan bir tane önden bir tane arkadan beline dolayarak alıyoruz. Şu an balkondayım bayanlar. O yüzden biraz akşam karanlık olduğu için de şimdilik böyle göstereyim. Yarın inşallah devam edeceğim. Şu şekilde bir tane önden bir tane arkadan beline dolayarak lastik yapıyoruz. Ve bu şekilde üç sırayı tamamlayacağız. Birinci sırayı yaptık. Şu an ikinci sıradayım. Bakın e, yine mesela tamamladığınızda bu sırayı öbür üste de geldiğinizde tekrar yine buradan aynı şekilde kaydırma yaparak üç zincir çekerek üste çıkıyorsunuz. iki çekmeyin çünkü iki çektiğiniz zaman bu sefer bağlantıyı buradan yaptığınız zaman sıkıntı oluyor. Ee, çektiriyor. O da olmaz. Daha rahat bir şekilde olması için üç zincir çekerek her zaman üste çıkın. Size bir sonraki sırayı da göstermek isterdim ama şu an karanlık olduğu için balkondayım da. O yüzden e, burada ışık pek fazla açma şansım da yok. Hani karanlıkta size daha fazla göstersem o da olmaz. Yarın inşallah devam edeceğim e, yapılışını. üç sıra yapıp şu an ikinci sıradayız. E, bu şekilde tekrar bakın göstereyim. Bir tane önden bir tane arkadan alarak lastik yapıyoruz. üç sıra yapıp dördüncü sırayı da uç kısmına gelecek şekilde yapıp e, tekrardan görüşeceğiz inşallah. Evet sevgili hanımlar, üç e, sıra ördüm. Dördüncü sırayı da buraya kadar geldim. Şimdi e, buradan kesme yerine ayarlayacağız.
Ona göre ben şu şekilde ayarlama yapıyorum. İki tarafta da kaç tane kaç adet şu e, ön taraftan aldığımız beline dolayarak aldıklarımızdan hesaplayarak yapıyorum bunu. Şu şekilde hesaplayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Buraya kadar yirmi altı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Evet, buraya kadar yirmi altı. Şunu şimdi tam ortaladığım zaman e, bu tarafa yirmi beş bırakacağım. Bu tarafa da yirmi altı. Arada öyle tekli denk gelebiliyor. Daha çok iç kısma doğru bırakıyorum ki hani bu uç kısım tam zaten ortalanmış oluyor. Şuraya takalım İpimizi de şöyle. Burası bizim tam ortaladığımız yer olacak. Şimdi tekrardan ben sayayım. iki, dört, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi dört, yirmi beş. Bir tane iki tane pek fazla fark etmiyor ama hangi taraf daha çok mesela ortaya doğru duruyorsa o tarafa da bağlayabilirsiniz bunu. Kendi artık yaptığınız el örgüsüne göre nasıl, herkesin eli farklı olur. Tekrardan şimdi bir önden bir arkadan dolayarak, evet, bir önden bir arkadan. Şimdi bunu da e, arka taraftan doluyoruz. Sonrasında üzerine alıp bakın bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane de buradan. Yani üç tane birden eksiltme yapıyoruz burada. Hem uç kısmı belirlemiş oluyoruz. Bakın. Tekrar arkadan dolayarak yapıyoruz. Önden dolayarak.
Bir tane arkadan bir tane önden dolayarak bu sırayı yapacağım bayanlar. Evet hanımlar, şu an beşinci sırayı yapıyorum. Bir tane daha kesme göstermek istedim size. Bu videoyu burada e, kesmeden, diğerine geçmeden, bakın beşinci sıradayız. Yani ne yapıyorduk? üç sıra. İlk sırada e, normal ikili trabzan yapıyorduk. İkinci sırada e, bir tane önden bir tane arkadan bağlayarak lastik örgü dediğimiz örgüyü yapıyoruz. İkili trabzan yine. Dördüncü sırada kesmeye başlıyoruz. Ve beşinci sıradayım. Bir tane daha kesme gösterip detaylı anlatmaya çalışıyorum. Bugün grupta da arkadaşlar e, yazmışlar, bir tanesi büyük bir tanesi küçük oluyor diye yaptığımız pandufların. Bunun nedenini anlatmıştım başta da. İlk baştaki sayıları bir tutarsanız zaten e, büyük küçük e, olmaz. Bu da bir püf noktadır. E, şu ilk sıradaki ikili trabzanları aldığınızda sayarak, bir de hiçbirine ikişer ikişer değil, her birine birer tane batarak yaparsanız zaten denk gelir, bir sıkıntı da olmaz. Bakın tekrar gösteriyorum. Ee, bunun arkadakine doladım beline. Tekrar bunun üzerine alıyorum ve üstten üç tanesini alarak bu şekilde kesme yapıyoruz uç kısmında. Ve sonra tekrar arkadan beline doluyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Yine aynı şekilde Bunu burada bırakacağım çünkü diğerini yaptım. İşte bayanlar, bu şekilde de size sayayım kaç tane kesme yaptığımı. Dördüncü sırada kesme yapmıştım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra kesme yapmışım burada. on bir sıra kesmeden sonra tekrardan iki sıra daha yapacağım ben püsküllerini yapmadan önce. Evet, bakın burada tekrar üç tane zincir çektim. Yine aynı şekilde önden olanları önden, arkadan olanları arkadan beline dolayarak ikili trabzan yapıyoruz. Siz de kendi bileğinize göre on bir kesme olur, on iki olur, on üç olur ya da daha az olur. Ayak numarasına göre bu otuz yedi, otuz altı, otuz yedi numara bir taban. Kendi istediğiniz kadar kesmeyi ayarlayabilirsiniz. İnanın kaç tane yaptım, hiçbirinde büyük küçük sıkıntı olmadı. Bu sayılar tam olarak uyuyor. Bir de o e, ilk baştaki sırada dikkat ederseniz sayıların aynı olmasına hiçbir sorun yaşamazsınız. Büyük ya da küçük oluşuyla ilgili. Biraz ipimiz dolandı. Şurayı göstermek için şu an size, çünkü burada biraz daha bu şekilde duruyor ama bunu geçtiğiniz zaman o da düzeliyor, daha güzel duruyor. Arkadan, önden dolayarak İplerin dökülmesiyle alakalı arkadaşlar konuşmuştu. O da benim gerçekten bu ipten çok memnunum. Gayet güzel bir ip. Diğerlerini tavsiye etmiyorum. Hepsinden ördüm. Bakın kesme yapmadan yine burada sıralar gayet güzel belli zaten. Hangisi arkadan hangisi önden. İşte bu şekilde gayet buradaki duruşu da güzel. Evet hanımlar, iki sıra gittim. Bu şekilde gayet güzel oldu. Şurada da tekrardan ikinci ipimi ekleme yaptım. Son sırada yetmedi. Tabii ki siz isterseniz püskül yapabilirsiniz. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Sorun değil. Bakın şu şekilde gayet güzel durdu. İsterseniz kurdale yaparak ya da farklı bir şekilde süsleme yaparak yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yine birleştireceğim burayı. Kaydırarak bir tane zincir çekeceğim. Ve bu şekilde bakın. Çok da fazla uzun yapmayacağım bunu. Tabii ki siz isterseniz daha da uzun yapabilirsiniz, kısa yapabilirsiniz. Püsküllerinizi bakın. Sık iğne şeklinde bakın ip alıyoruz. Her birinin üstüne batıyorum ben. Bakın şu boşlukların, aradaki boşlukları şu şekilde alıp bu şekilde batarsanız püskülleriniz de olmuş olur. Bakın hepsi de aynı ayarda, elinizle ayarlayabilirsiniz onları. Şu şekilde. Ve tekrar bunu da bırakacağım bayanlar. Bakın yine tekrar en başta gösterdiğim gibi gayet güzel şekilde oldu. Püskülleri de duruşu da tarif ettiğim gibi yaparsanız büyük küçük sıkıntınız olmaz, sorun olmaz.
Evinizde de sıcacık giyersiniz. İsterseniz sipariş alabilirsiniz. Dışarıya örebilirsiniz. Evinizde katkıda bulunabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, inşallah başka örgülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.